Retrovizyon Korhan Abay'la.
Merhaba Retrovizyon dostları. Retrovizyon'un yedinci bölümünde doksanlı yıllardayız ama artık iki binli yıllara biraz daha yaklaştık. Herhalde doksan yedi yılı falan olsa gerek. Merhum Bülent Ecevit Başbakan ve yine merhum Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı. Biliyorsunuz Süleyman Demirel'in yürümeyle yolu aşınmaz gibi tarihe geçmiş sözleri vardı.
E, netice itibariyle herkes bir şey yaparsa birçok şeyler böylece yan yana gelir, pek çok şey yapılmış olur.
Böylece merhum Demirel efsaneleşmiş sözlerinden birini daha etmiş oluyor. Neymiş? Herkes bir şey yaparsa birçok şey yapılmış olurmuş. Nüktedan siyasetçiler vardı o zamanlar. Demirel altmışlı yıllarda Kıbrıs krizi sırasında İngiltere Dışişleri Bakanı'nın neden elini sıktınız gibi eleştirel sorusuna şöyle cevap vermişti. Ya neresini sıkacaktım? Nüktedandılar, gülmesini de bilirlerdi, güldürmesini de. O yıllarda, yani doksanlı yıllarda da Cumhurbaşkanı olduğu zaman Türkiye'nin durumunu tek kelimeyle özetler misiniz demişti bir gazeteci. O da özetleyeyim demişti. Tek kelimeyle iyi. Herkes şaşırmıştı ama iki kelimeyle özetlememi isterseniz iyi değil demişti. Böylesine nüktedan siyasetçiler vardı. İşte o günlerde canlı yayın konuklarımızdan biri de Fatih Erkoç'tu. Ama Fatih Erkoç o programa alışılmışın dışında bir yeteneğiyle katılmıştı.
Evet, Bir Zamanlar Ümit'le adlı e, babam rahmetli Hasan Erkoç'un bir bestesi bu. Bir zamanlar ümitle bağlanmıştım ben sana. Bağlanmıştım ben sana. Türlü hülyalar ile gönül vermiştim sana. Gönül vermiştim sana.
Fakat uzun sürmedi, düştü gönül hüsrana, düştü gönül hüsrana. Türlü hülyalar ile gönül vermiştim sana, gönül vermiştim sana.
Müthiş değil mi? O programımızın arasında e, haberleri de veriyorduk. Saati geldiği zaman haberler çıkıyordu. Ama ne yazık ki tabii tatsız, bizleri üzen haberler de oluyordu.
Türk sanat müziğinin önemli seslerinden Safiye Ayla'nın sağlık durumu ciddiyetini koruyor.
Safiye Ayla'nın hayati tehlikeyi atlatamadığını kaydeden Doktor Sinto Levi, sanatçının sağlık durumunun yakından takip edildiğini ve her türlü müdahalenin yapılmakta olduğunu bildirdi.
Ve Fatih Safiye Ayla'ya Türk sanat müziğinin unutulmaz bir şarkısıyla veda ediyordu. Bakın.
Nihansın dideden, ey mesti nazım, nihansın dideden, ey mesti nazım. Bana sensiz cihanda can ne lazım, bana sensiz cihan da can ne lazım. Benim sensin felekte çare sazım, benim sensin felekte çare sazım.
Bana sensiz cihan da can ne lazım? Bana sensiz cihan da can ne lazım? Dem tutun. Re. Of, of! Ta ezel ahd eyledim Merdelmeyi şanımla ben medet yar. Re majörden oluyor aman aman. Ah.
Aynı programımızın bir başka konuğu, televizyon tarihimizde unutulmazlar arasında yerini çoktan almış bir sevilen, popüler, özel bir sima.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ne kadar zamandır nihayet ayarlayabildik. Çünkü Beşiktaş'ın maçları e, bir türlü bizi e, bir araya getiremedi, değil mi?
Denk düşürmedim.
Dünkü maç pek sevindirici bir sonuçta bitmedi aslında.
Benim bu maçlarda sevinemiyorum. Yani sadece Fenerbahçe maçları değil, Galatasaray ve Trabzon maçlarında da sevinemiyorum. Şundan sevinemiyorum. E, bu tip maçlarda ben istiyorum ki Beşiktaş ile Fenerbahçe yan yana otursun. Bunun bir eğlence olduğunu bilsin.
Doğru.
Ve birlikte bağırsın. Birisi gol atınca öbürü de dalgasını geçsin ama onun kalbini kırmasın.
Evet, evet.
Fakat yine tribünlerde Fenerbahçeler ayrı oturdu, Beşiktaşlar ayrı oturdu. Ben de buna üzülüyorum her defasında.
Neden böyle oluyor bizde hakikaten? Ya sporun bir keyif işi olduğu, bir sonuç olarak bir oyun olduğu, savaş olmadığı.
Sloganlarımız var Korhan. Vur kır parçala bu maçı kazan diyorlar. Bağırıyorlar. Tabii. Burada bak Fenerbahçeli kardeşlerimiz de vardır. Galatasaraylılar da vardır. Beşiktaşlar. Ya, yani burada yan yana oturuyorlar da maçta niye oturamıyorlar anlamıyorum.
Hepsini seviyorum. Ee, sevgili Cenk Koray, uzun zamandır televizyondan uzak. Özletti kendini seyirciye. Değil mi? Oldu. Tabii bir takım üzüntüler girdi araya.
Onlardır sebebi.
Onlar.
Onlar.
Başka bir sebebi yok.
İnşallah yeniden belki başlayacağız.
Evet.
De oyunculuk yanın da var ki oynuyorsun, değil mi?
<laughs> Vallahi pek bir oyunculuk yanım olduğunu zannetmiyorum.
E, oynadık hep birlikte.
E, oyunculuk yaptım ben orada. Ben yine Cenk Koray'dık biliyorsun. Sen ne bileyim e, Kasımpaşa'dan bilmem Güllü'yü oynarken ben Müjdat Kabarede de bana hep Cenk Koray diye yazardı. Çünkü kamil olamam ben.
Kamil olamam ben diyen Cenk Koray tevazu gösteriyordu. Aslında kamil bir insandı. Kamil olgun, bilgili, kültürlü anlamına geldiğine göre Cenk Koray gerçekten de kamil bir insandı. Okuyan, yazan, düşünen ve düşüncelerini paylaşan bir avukattı. Hukuk fakültesini bitirmişti. Ama bakın neler oldu.
Avukatlık enteresan ama.
Sevdim. Ya, evet sevdim fakat
O iş çok enteresan ama televizyona başladı.
Onu
ve televizyona çıkmak avukatın şeref haysiyetiyle bağdaşmaz dediler. Barodan kaydımı sildiler. O yüzden
bir daha devam et.
kazandım davayı, ben istifa ettim sonra.
Kazanıyor, gidiyor tekrar kaydını yaptırıyor baroya. Ondan sonra bu kafada olan insanlarla aynı baroya kayıtlı olmak benim şeref ve haysiyetime sığmaz diyor ve istifa ediyor.
Vazgeçiyor tekrar. <laughs> Çok iyi.
Retrovizyon.
İlk televizyon çıktığında annem çok üzüldü. Benim oğlum, oğlum soytarım olacak. Sunuculuk yapıyorum ben.
Çünkü avukat olarak kadıncağız görüyor.
Evet. Ben dedi onu okuttum, avukat edeceğim. Evet, soytarım. Anne ne soy? Ben sunu, yarışma sunacağım. Onu bir türlü anlatamadık benim oğlum.
Anlatamam.
Tele tatil deyince benim hemen aklıma e, yıllar önce Ankara'daki tele tatil geliyor. Aynı isimde. Tabii formatı biraz daha değişikti o programın ama e, o programdan İstanbul'a geçmesi gerekmiş Cenk Koray'ın. Çünkü Cenk Koray sunuyor.
O zamanlar sanıyorum biz de vardık. Yani Ali Poyrazoğlu vardı, ben bir şey sunuyordum.
Evet, evet.
Güneş Tecelli ile siz ikiniz sunuyordunuz.
Evet.
Aynı bu stüdyo değil miydi Cenk?
O daha eski hayatım.
O daha, daha
Sen yine karıştırdın beni Nilgüncüğüm.
Niye hayatım?
Niye? Yine biraz karıştırdın.
on üç sene oldu, eski sayılmaz mı yani?
O tele tatil değildi, o tele pazardı. O biraz farklı.
Hı, ama yine bu burada aynı.
Olsun, tele var içinde, Nilgün için fark etmez. <laughs> Tele oldu mu Nilgün için hepsi tele.
şirkete almış, o bile tele.
<laughs> Sekreter bile tele. Onun da tele tatil programının sekreteri zannediyor değil mi?
Evet.
Aynı gün yine çok popüler bir konuğumuz daha vardı. Müziğin çeşitli dallarında başarı kazanmış, insanlar tarafından sevilmiş, dinlenen, izlenen bir kişi. Ama o aralar magazin dünyasında da çok revaçtaydı ve nişanlısının kendisine hediye ettiği pahalı yüzük de bir hayli gündemdeydi.
Size Gülben Ergen.
Sensiz mutlu olamam, olamam. Sensiz huzur bulamam. Can bedenden ayrılır, ben senden ayrılamam.
Yüzük, yüzük nerede yüzük? Ha bu mu?
Şu meşhur yüzüğü, şu meşhur yüzüğe bakalım dedik Gülben'ciğim.
Aa, başka bir şey bulamadınız mı bakayım siz? Yani biraz evvel T R T'nin asaletinden bahsediyordunuz yani şimdi böyle dedikoduların sırası mı efendim?
Baksanıza. Hayır, bunun T R T ile ilgisi yok. Bu bizim kendi pespayeliğimiz.
Evet, bu yüzük on milyar Türk lirası olarak.
Yok efendim, ay annem diyor ki eve hırsız, eve hırsız girecek senin yüzünden diye annem.
Bozayım mı?
Bakın ay güzel bir görelim ne olur.
<laughs> Yok.
Bu mu?
Ya bir aşk olsun.
Bu mu?
Hayır ya, hiç bu kadar eder mi ya?
<laughs> Biraz abartılmış.
Şimdi evet.
Retrovizyon'un bu bölümüne Fatih Erkoç'la başladık. Yine onunla bitirelim diyoruz. Buyurun.
Hepsi bu kadar mı? Hayır. Fatih her telden çalan komple bir müzisyendi. Hani atlet komple derler ya. Her şeyi tamam olan atlet. İşte o da her şeyi tamam bir müzisyendi.
Hello, darling. This is Louis Armstrong, darling, yes. It's so nice to have you back where you belong. Oh, yes, darling. I can tell everybody. You're still glowing, you're still growing, you're still going strong.
Bu seferlik bu kadar sevgili Retrovizyon dostları. Artık sekizinci bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Retrovizyon, Korhan Abay'la.